Merhaba sevgili dostlar, ben Önder. Epiküros'un kötülük problemine bir Müslüman bakış açısıyla bakalım istiyorum. Ve hiç konuyu çok uzatmayacağım. Epiküros'un o dediklerine bakalım. Tanrı'yı güçsüz kabul ettiği, Tanrı kötülükleri kaldırmak ister ama kaldıramaz dediği, güçsüz olan ya da işte kaldırabilir de kaldırmak istemez deyip insanların acı çekmesinden hoşnut olan, insanların yaşayışından, yaşamasına kıskançlık duyan ya da ne kaldırabileceği ne de kaldırmak isteyeceği duruma gelen, aciz, hiçbir şeye yaramayan, çok güçsüz bir ilahtan bahseder. Ve aynı zamanda kaldırmak ister ve kaldırabilir. Bu Tanrı'ya uyar denir. Bunda tabii ki Antigonus yanılmıyorsam söylemişti. Bu kısmı şerh düşelim. Siz beni düzeltin. Şimdi sevgili dostlar, bizim inancımızda şöyle. Bu kötülükler, mesela güçsüz olması, ne bileyim kıskanç olması gibi duygular, Allah tabii ki kullarını kıskanır, bu anlamda kıskanma değil. O aşk anlamında kıskanma, sevme anlamında kıskanma ya da işte ne bileyim kulunun ateist olmasını ya da başka şeylere yönelmesini kıskanabilir vesaire. Diyelim böyle bir parantez içinde bir yorum katalım. Yorumsuz kısmında da bizim inancımızda ve bakış açımıza baktığımızda çok eskiden çok güzel bir türkü müydü, şarkı sözüydü. Bir ağaçtan 1 milyon kibrit çıkar, bir kibrit 1 milyon ağacı yakar diye. Şimdi Yaradan sana bir, yani Allah, Rab sana bir kibrit veriyor diyelim. Yani kibriti yaratıyor ve kibritin bir özelliği var. Kibrit ateşle etrafı tutuşturabileceği gibi yemek de pişirebilecek bir unsur. Sana verdiğinde külli iradesiyle sana bunu bir şekilde mühendislere, zihinlere, bilinçlere ilham etti ve bulundu. Sen de eline aldın kibriti. Senin iradene kaldı şu an. Kaderin senin alnına yazılan kısmı. Senin vereceğin karara göre yazılacak. Sen bu kibritle ister gider orman yakarsın. İnsanların, hayvanların canına kastedersin ve bir kötülük çıkar ortaya. Kötülük bu yarattığı şeyin içerisindeki mahiyettir. Ya da sen gidersin yemek yaparsın. Bak bu da iyilik. Amelin neticesinde karşına gelen. Zaten Bakara'da da herkesin amelini boynuna astık diyor. Kader için bahsederken cüz'i iradenin faaliyetleriyle ortaya koyduğu şey. Epiküros'un dönemindeki inançtaki bakış açısıyla tabii ki en son gelen haliyle yine en baştan süre gelmiş olan İslam'ın, ki İslam teslim olmak demek, Allah'ın en başından beridir işte Mısır'ından Babil'ine, Mayasından İnkas'ından Çin'ine, Hindus'una kadar, Hristiyanına, Yahudisine kadar herkesin kendisine teslim olmasını istediği, İslam olmasını, yani Müslüman olmasını istediği, çok teslim olan kullar olmasını istediği sürecin son noktasında da Artık dinimi tamamladım dediği Kur'an-ı Kerim ve son gönderdiği Peygamber Hazreti Muhammed geldi. Geri dönüyoruz. Kibriti almış, yemek pişirebilirdi. Gitmiş ormanı yakmış. Ben ormanı yakmaya göre cezasını veririm. Keşke yemek yapsaydım da mükafat verseydim der. Görüşmek üzere. Epiküros'un kötülük problemini.